Yani görümceniz yüzünden mi çocuklarınızla görüşmediniz siz bunca yıl? Yani diyorsunuz ki benim eşimle aramı bozdu.
Evet.
Ve beni daha sonra tehdit etti.
Evet.
Bir takım şantajlar da bulundu ve çocuklarımı görmeme engel oldu diyorsunuz.
Evet. Evet. Evde durmuyordum.
Ama çocuklar, yani çocuklar derken oğlunuz taban tabana zıt bir şeyden bahsediyor.
Tabii ki öyle diyecek. Sonuçta Rukiye Hanım doldurdu onları. O yetiştirdi. Benden kaçırdı. Görmeme engel oldu. Korkudan onun çok fena bir kadındır, bilemezsiniz.
Yani ne olursa olsun korkmamalıydınız, çocuklarınızı bırakmamalıydınız İclal Hanım.
Yaşım ufaktı ve eşim ona inanıyordu. O yüzden çok acı dolu günler yaşadım.
Eşiniz rahmetli olmuş, eski eşiniz daha.
Biz boşanmak üzereydik. Boşanmadan bir hafta önce, evet, rahmetli oldu. Ondan kalan mirası da beni tehdit ederek aldı. Dedi iftira atarım sana.
Rukiye Hanım,
Evet, iftira atarım. Çocukları da kaçırdı. Mirası da, benim hakkım olan mirası da o aldı. İnanmazsanız
siz ne yaptınız, nerede kaldınız, nasıl geçindiniz?
çok zor durumlar yaşadım. Çok kötü günler geçti. Hatta o parayla da kendine araba aldı.
Evlenmemişsiniz de, düşünmemişsiniz evliliği.
Hayır, evlenmedim. Hayır, böyle bir şey düşünmedim. Ama benim miras hakkım olan parayla kendisine araba aldı. O arabanın parasını sorar mısınız ona?
Kimsenin hakkı kimsede kalmaz, merak etmeyin. Bu dünyada görmeden gitmiyor kimse, merak etmeyin. Görüyor yani. Ettiğini bulmadan kimse gitmiyor.
İnşallah.
Eğer bu dedikleriniz doğruysa çok çirkin.
Ondan korktuğum için hep uzak durdum. Çocuklarımın da iyiliği için uzak durdum onlardan.
Nasıl geldi yanınıza, evlendi? Yani şöyle diyeyim, Rukiye Hanım'dan evvel ilişkiniz nasıldı eşinizle?
Çok iyiydik, çok mutlu bir evliliğimiz vardı.
Allah rahmet eylesin. Evet, biraz ondan bahsedin.
Maddi gelirimiz çok iyiydi. Evimiz vardı, arabamız vardı. Eşim kuyumcu işi yapıyordu. Bir sorunumuz yoktu. Rukiye Hanım geldikten sonra onun çocuğu yok. Bizim ilk çocuğumuz oldu. Onu çok kıskandı. Hatta ona aldığımız kıyafetleri falan diyordu, bu çocuğa bu kadar kıyafet.
Oya mı kızınızın?
Evet. Buna bu kadar kıyafet alınmaz bir çocuğa. İşte benim o kadar kıyafetim yok diyordu. Oya'yı çok kıskanıyordu. 2 yıl sonra ikinci çocuğum Kemal oldu. Bu sefer sahiplenme duygusuna girdi. Onun çocuğu olmadığı için çok kıskandı.
İşte evde huzur vermiyordu. Sen git çalışmıyorsun. İşte bu evde işin yok.
Yalnız çocuklar, yani oğlunuz şundan bahsetti. Annemin lüks merakı vardı dedi. Lüks çanta merakı vardı. Lüks arabalara binmek, lüks yerlerde yemek yemek, eğlenmek. Yani lüksü seven bir insandı.
Tam zıttı.
Yani bunu da şey olarak sordum ben İclal Hanım.
Yok.
Yani buna dair hatırladığın bir şey var mı dedim. Çünkü çok küçükmüş sizden ayrıldığında. O da şöyle dedi, yani halamın anlattıklarıyla teyit ediyoruz biz bunu.
Çanta olayı doğru. Pahalı bir çanta, 2 milyara bir çanta aldı eşim. Ben istemedim, kendisi hediye aldı. Fakat Rukiye Hanım aynısını kendi eşine aldırttı kıskandığı için. Hatta ben boşandıktan sonra ikinci bir çanta aldı kendine.
Nasıl yani?
Onun aynı çantadan 2 tane var. Yani o, evet, çok kıskanç bir kadın.
Şaka yapıyorsunuz.
Yani hatta benim düğünümde beyaz kabarık etek giyen bir insan. Herkes soruyordu, gelin o mu o mu hangisi diye.
Hangisi değil? Allah Allah.
Yani takılar, kendine 4-5 tane ufak çeyrek altın taktı benim düğünümde. Hani sanki gelin oymuş gibi geziniyordu.
Kendine mi altın tak?
Evet, evet.
Aa, deli mi ne?
Böyle bir ilgi çekme merakı var <laughs> maalesef.
Peki sizin evliliğiniz, yani Rukiye Hanım sizin hayatınıza dahil olmadan evvel iyiydi diyorsunuz.
Evet, iyiydi, bir sorunumuz yoktu.
Eşinizle anlaşıyordunuz.
Evet,
Çocuklarla aranız.
çocuklarla da aram çok iyiydi. Eşim Veli de vefat etmeden önce çok iyiydi aramız. Hiçbir sıkıntımız yoktu.
Yani ne kadar korkutmuş olabilir ki sizi, yani evlatlarınızı arayamayacak kadar nasıl korktunuz?
Şöyle mesela Veli'nin cebinden para alıyordu. Ondan sonra evet, kardeşinin cebinden para alıyordu.
Veli, rahmetli eşinizin ismi. Para alıyordu.
Ondan sonra diyordu ki ben oyuncak alacağım işte çocuklara, bana para verir misin? Eşim bakıyordu cebine, para yok, para kaybolmuş diyordu. O da dedi kesin diyordu İclal'in çantasından çıkar.
Aa, iftira atıyordu bunu.
Evet.
Allah Allah.
Ve maalesef benim çantamdan çıkıyordu.
Aa, koyuyordu oraya.
Evet.
Ne diyorsunuz ya İclal Hanım?
Önceden koyuyordu ve orada çıkacağını bilerek onun yanında açıyordu ve eşim bu yüzden bana güvenmiyordu. Ablasına inanıyordu. O evde olmadığı zaman evet büyüdü.
Ha, ablasıydı, büyüğüydü yani eşinizin. Bir de büyüğü ya.
Onun bütün giderlerini karşılıyordu. Her şeyi diyordu ki sen hak etmiyorsun.
Biliyor musunuz ben size şey oldum. Yani burada çok insanla karşılaşıyoruz ama biraz size kızmıştım oğlunuzla konuşurken. Yani çok tatlı bir gelininiz var bu arada.
Evet.
İnşallah çok mutlu olurlar.
Evet diyor ki yani ben muhakkak bir sebebi olduğunu düşünüyorum İclal annenin diyor. Muhakkak bir sıkıntı var da diyor. O yüzden aramamıştır diyor çocuklarını.
Halılarını atlayıp bana nasıl ulaştılar ona bile şaşırdım.
Gelininizin ısrarı.
Çok sevindim. İnşallah çok mutlu olurlar. O kadar sevindim ki.
Yani diyor ki biz evet size biraz ben şey yaptım.
20 yıldır onların kokularını özledim.
Dedim ki ne olursa olsun dedim bir anne çocuklarını özlemez mi aramaz mı ya?
Çok özledim.
Adresleri belli, yerleri ama yani bu nasıl bir korku, nasıl korkuttu sizi bu kadar ben anlamıyorum.
Kokularını özledim. Fakat korkudan gelemedim. Rukiye Hanım'ın hışmından. Sizin sandığınız gibi bir insan değil. Çok tehlikeli bir insan.
Benim sandığım ben sadece Kemal'in anlattığı kadar tanıyorum.
Yani sadece o değil. Başka şeylerde de. Mesela ikinci evliliğini yaptı. Eşimin katil olan ortağıyla beraber onun kardeşiyle sevgili olmuştu.
Kim?
Evet, ortağının kardeşiyle Rukiye Hanım sevgili olmuştu.
Aa! Abisinin katilinin kardeşi.
Evet, evet.
Nasıl sevgili oldu ya?
Yani iyice zıvanadan çıktı ama sevgili oldu o sırada hiç tanımadığı bir adamla yıldırım nikahıyla evlendi. Çok tuhaf bir insandır Rukiye Hanım. Çok, çok zulmeden bir insandır. Sırf çocuklarıma baksın aman iyi olsun.
Ha eşiniz rahmetli olmadan evvel ortağının kardeşiyle beraberdi.
Evet, evet.
Ha. Sonra ha bu başka bir şey oluyor çünkü.
Hı.
Ha daha sonra başka biriyle evlendi.
Evet. Sonra ondan da boşandı. Çünkü
Sizin yanınıza gelmesi nasıl oldu?
ilk eşinden boşandığında babası kabul etmeyince istemiyoruz sen kendi kafana göre evlendin bize danışmadın.
İlk eşi derken bir kere evlenmiş zaten.
İkinci iki kere evlendi.
İki kere evlendi.
Evet.
İlk eşi?
İlk eşi çok huzursuzlardı, anlaşamıyorlardı. Bıkmıştı ondan. Onun aksiliklerinden, tartışmalarından çocuğu yoktu. O ağırlıklı bir sebepti.
Peki çocuk yani ablayı tanımıyorum, Oya'yı da oğlunuz. Ya abla da belli ki düşkün ve çocuklarınız düşkün ama halaya.
Kendi çocuğu gibi görüyor. Halbuki o çocukları ben doğurdum. Ama o kendi çocuğu olmadığı için kıskanıyor. O yüzden kendi çocuğu gibi görüyor. Bunu hazmedemiyor.
Allah Allah.
Evet.
Bu nasıl hastalıklı bir yaklaşım ya?
Maalesef.
Ya tamam hani teyze anne yarısıdır, hala baba yarısıdır, amca baba yarısıdır. Bunlar olur yani bunlar çok yakın, çok şey akrabalarımız ama dediğiniz gibi siz çok şükür sağsınız, eliniz ayağınız tutuyor, çok gençsiniz ve evlatlarınızdan mahrum kalmışsınız. Nasıl bir korku salmış içinize, bu nasıl çirkefçe bir yaklaşım ya?
Maalesef çok, çok, çok korkuyordum. Çok zor günler yaşattı bana. Tabii ki kardeşiydi. Eve kabul edecektik mecbur. Evde bir şey eksik etmiyordu. Bana çok güzel bakıyordu. Çok rahat bir hayatımız vardı ama onun gelmesiyle yuvamıza bomba gibi düştü Rukiye. Tamamen hayatımız alt üst oldu.
Mahvetmiş yani.
Aynen öyle. Maalesef.
Özlediniz değil mi onları?
Çok özledim, kokularını özledim. Yüzlerini bile hatırlamıyorum sayılır. O kadar özledim ki. Çok... Hatta inanamadım, şok oldum. Halalarından nasıl atlayıp bana ulaştılar. Onların halalarından korkusuna gelemezlerdi. Nasıl şey yaptılar, çok şaşırdım.
Ama bakın size diyorum ki gelininiz
Çok sevindim ya. Böyle bir gelinim olmasına çok sevindim.
Ceyda Hanım. Ceyda Hanım yani.
Çok merak ediyorum onu da.
Ceyda Hanım da sizi merak ediyor.